Hadi be, hadi be. Hadi ölmek üzere. Hadi hadi. Bu mesaj ne ya? Dikkat et, evde Squid Game askeri var. Sana da mı aynı mesaj geldi?
Evet ya, Squid Game askeri gelmiş.
Oo!
Hadi arkamdan gel, çabuk ol.
Tamam dur, yetişiyorum.
Durun, beni bekleyin.
Tamam, geldiniz mi?
Geldim geldim, yetiştim.
Ben de hemen arkanızdayım.
Hadi hep beraber ilerliyoruz.
Tamam Melisa, hemen yanındayım.
Durun ya, ben geride kaldım.
Bu sesler ne ya?
İçeride eşyalar kırılıyor.
Hey, iki elde birisi dağıtıyor.
Toplanın.
Kim acaba?
Bilmiyorum ki, gelsin bakalım göreceğiz.
Hazır olun, geliyor.
Aa, cam kırıldı.
Bu kimse duvarları kırıyor.
Duvarları mı kırıyor?
Aa, ayak sesleri.
Çok güçlü.
Her kimse yakalayalım mı?
Evet, yakalayalım onu.
Tamam, içeri girdiğinde yakalıyoruz.
Melisa, fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız?
Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay.
Oo, bir kırılma sesi.
Neresi kırıldı?
Kapıdan gelen yok.
Nisa, sen bir şey görüyor musun?
Evet Nisa, bir şey görüyor musun?
Hey Nisa, sana diyorum.
Nisa nerede?
Biraz önce buradaydı. Melisa, Nisa nerede? Melisa, sana diyorum, Nisa nerede? Aa, Melisa yok. Melisa da kayboldu. Bu ses nereden geliyor?
Hey, sen de kimsin?
Ben Hulk.
Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum, kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al.
Hayır, onlar gerçek değil.
Peki o zaman. Yedim işte. Al, bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver.
Peki.
Hey, ne oluyor? Neredesiniz?
Nisa nerede?
Nisa nerede? Nisa nerede?
Bilmiyorum, anca seni kurtarabildim. Aa, buldum.
Ne buldun?
Araba.
Aa evet, araba.
Melisa koş arabaya. Melisa koş.
Çabuk çabuk.
Aa, burada yok.
Burada da yok. Bagaja bakalım. Bunların içinde mi ya?
Melisa burada yok herhalde.
İyi bak, iyi bak.
Burada kimse yok. Beni takip et.
Nerede bu ya?
Melisa bulamıyoruz.
Melisa nerede olabilir?
Bilmiyorum ki.
Hey, arkanıza bakın.
Nisa televizyonda.
Buradayım, buradayım.
Nisa ne yapıyorsun orada?
Odanın içindeki rakamları bulun.
Odanın içindeki şifreler mi?
Ve kumandaya girin, çabuk olun.
Hadi çabuk bulalım bu şifreleri.
Burada yok.
Burada da yok.
Hiçbir yerde yok.
Aa, buldum.
Hadi yapabilirsiniz.
3 tane daha lazım. Devam et aramaya.
Hadi sizi bekliyorum.
Aa, dördüncüyü buldum.
2 tane kaldı.
İkinciyi buldum.
Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım.
9, 50, 86. İbrahim söylüyorum, gir. 23, 49, 50, 86.
Giriyorum, bekle bir saniye.
Hadi çabuk ol.
Tamam, girdim.
Gözlerinizi kapatın. Oh.
Oley!